Eğer kripto paralara yabancı birine Bitcoin'i anlatmaktan daha zor bir şey varsa o da muhtemelen Dogecoin'i ve neden bu kadar popüler hale geldiğini, ne işe yaradığını, neden kripto paraların geleceği açısından bu kadar önemli bir noktada olduğunu anlatmaktır diye düşünüyorum. Bu videomuzda Dogecoin nedir, nereden çıkmıştır ve neden şu anda piyasada 8. sırada yer alıyor, gelecekte 1 dolar olacak mı gibi sorularınızın yanıtını arayacağız. Şimdi dilerseniz vakit kaybetmeyelim ve hep birlikte videomuza geçelim. Evet, tekrardan selamlar. Bugünkü konumuz olan Dogecoin bir internet geyiğinden çıkmıştır aslında. Bir meme coin olarak piyasada yer almıştır ve şu anda dünyada en çok konuşulan coinlerden bir tanesi olarak yerini almış durumda ve piyasa değeri olarak baktığımız zamansa 8. sırada yer alıyor. Adını sık sık Elon Musk'ın paylaşımlarıyla vesaire duyduğumuz bir proje aslında. İlk olarak simgesine bakacak olursak bu şekilde bir simgesi yer alıyor arkadaşlar. Ancak bizler çoğumuz Dogecoin'i hemen sağ kısımdaki simgesiyle tanıyoruz. Adını bir meme olan, internet mimi olan Shiba Inu cinsi köpekten alıyor arkadaşlar. Görselde de göreceğiniz gibi ve bu şekilde simgesiyle de tanınıyor. İlk olarak 2013 yılının Aralık ayında ortaya çıkıyor. Bu görselde gördüğümüz iki yazılımcı tarafından ortaya çıkarılıyor arkadaşlar. Bu yazılım mühendisleri arkadaşlarımız Billy Markus ve Jackson Palmer. Adı dediğim gibi internet şakasına dayanıyor. Dogecoin neden önemli, neden insanlar tarafından bu kadar seviliyor gibi sorularınıza birazdan yanıt arayacağız. Öncesinde biraz daha tarihçesine bakmak istiyorum. 2013 yılında dediğim gibi Aralık ayında ortaya çıkıyor. Geleneksel bankacılık işlem ücretlerinin olmadığı ve aynı zamanda eğlenceli bir ödeme yöntemi oluşturmak amacıyla oluşturuluyor arkadaşlar. Ocak 2014 tarihine gelindiğinde ise bu kripto para birimi toplam ulaştığı işlem hacmiyle Bitcoin'de dahil olmak üzere çok sayıda kripto para birimini geride bırakıyor. Yaşanan bu Dogecoin yükselişin devam ediyor ve 7 Ocak 2018 tarihinde ise 0.017 dolar zirvesine ulaşıyor. O zamanki zirvesi tabii, daha sonradan daha yüksek seviyelere de ulaşıyor arkadaşlar. Bu kısımda Bitcoin ile arasında ciddi bir fark var. Buna bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz üzere Bitcoin'in arzı 21 milyonla sınırlı. Ancak Dogecoin'de durum öyle değil. Arzı sınırlı değil. Her dakikada 10.000 yeni Dogecoin piyasaya sürülüyor. Bu da yılda 5 milyar Dogecoin'e tekabül ediyor arkadaşlar. Peki Dogecoin'de transferler nasıl yapılıyor? Dogecoin'in blockchain teknolojisinde bir yenilik çıkarma amacı olmadığı için transferleri Litecoin kripto para biriminin kurduğu blockchain ağı üzerinde gerçekleştiriyor. Litecoin ağında yapılan güncellemeler Dogecoin ağı içinde geçerli oluyor. İlk ortaya çıktığı zamanlarda yatırım amacıyla her bir blok madenciliği için kullanıcıya rastgele bir ödül veriyorken daha sonrasında ilerleyen zamanlarda bu ödül statik bir hale dönüştürülüyor. Bu kısımda biraz Dogecoin'in sloganına, neden bu kadar popüler olduğuna ve Elon Musk'ın Dogecoin üzerindeki etkisine değinmek istiyorum arkadaşlar.
Dogecoin ilk çıktığı zamanlar dediğim gibi bir meme coin olarak piyasaya sürülüyor iki farklı yazılım mühendisi tarafından. Bunun dışında Reddit ve Twitter kullanıcılarına ise kaliteli içerik ödülü olarak dağıtılıyor. İlk zamanlarında arkadaşlar insanlar gerçekten cana yakın bir coin olduğu için çok fazla sempati duymaya başlıyor. Bunun dışında 50 bin dolar civarı bir fiyata Kenya'da bir su kuyusu açıyorlar. Jamaikalı sporculara ise 30 bin dolarlık bir yardımda bulunuyorlar. Bu gibi sebeplerden dolayı insanlar bir sempati besliyor Dogecoin'e karşı ve inanılmaz bir hype'lanıyor. Bildiğiniz üzere Elon Musk da Twitter hesabında sık sık Dogecoin ile ilgili paylaşımlar yapıyor. Bu paylaşımlarının sonrasında da Dogecoin'de ciddi bir hype'lanma yaşanabiliyor arkadaşlar. Sloganı da burada göreceğiniz gibi To the Moon. Yakın zamanda Elon Musk Twitter'ı satın aldı. Bu da Dogecoin üzerinde ciddi bir etki yaptı arkadaşlar. Gerçekten büyük bir yükselişe geçmişti. Elon Musk Dogecoin'i Twitter'a ödeme yöntemi olarak entegre edebilir ve Dogecoin'de farklı yükselişler tekrardan yaşayabiliriz. Zaten sık sık Dogecoin hakkındaki yorumlarını da Twitter hesabından, sosyal mecralardan paylaşmaya devam ediyor. Burada da ben örnek olması açısından bir tweetini sizlerle paylaştım. Dogecoin'in şu ana kadarki ATH'ına ve en düşük değerine bakacak olursak en düşük fiyatını 7 Mayıs'ta 0.4085 ile 2015 yılında yaşamışken en yüksek fiyatına bakacak olursak 0.73 dolarla 8 Mayıs 2021'de yaşamış durumda. Zaten bu kısımda baktığımız zaman da aslında hani 1 dolar olur mu diyoruz. Zaten o civara oldukça yaklaşmış. Bu kısımda Dogecoin'in anlık olarak fiyatına, sosyal medya hesaplarına vesaire bakmak istiyorum. Zaten aslında Dogecoin'in ana amacı insanlarda bir farkındalık yaratmak değil, bir meme coin'e insanları eğlendirmek, piyasaya biraz daha hareket getirmek adına çıkarılmış bir coin, bir proje diyebiliriz. Asıl gücünü sosyal medyadan alıyor ve ciddi manada yatırımcıya ve çok fazla takipçiye sahip sosyal medyada. Burada hemen bakacak olursak az önce de bahsettiğim gibi 8. sırada yer alıyor ve anlık olarak fiyatı 0.1019 civarında. Grafiğine bakacak olursak da son bir haftalık grafiği bu şekilde ilerliyor. Yıllık grafiğine de bakacak olursak arkadaşlar maalesef ayı sezonunda olduğumuz için biraz düşmüş durumda, ancak tekrardan toparlanma sürecine girebilir. Özellikle Elon Musk'ın Twitter'ı satın almasından sonra zaten bir toparlanma sürecine girdi. Herhangi bir ödeme yöntemi olarak kullanılması durumunda da daha fazla yükselişe geçebilir. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde, daha doğrusu bundan birkaç ay öncesi bir parfüm için satın alırken ödeme yöntemi olarak kullanılacağını açıklamıştı Elon Musk. Bunun gibi farklı yöntemlerle Dogecoin'i yükseltmek adına farklı paylaşımlar yapıyor. Bu kısımda az önce de belirttiğim gibi Dogecoin'in asıl gücü sosyal mecraları, sosyal medya hesapları arkadaşlar. Sizler de CoinMarketCap'ten hızlı bir şekilde Dogecoin'in web sitesine ve sosyal medya hesaplarına ulaşabilirsiniz. Web sitesinde açıkçası inceleyecek çok fazla bir şey yok. Elbette ki farklı bilgilere yer verilmiş ancak biraz şaka coin'i, meme coin'i olduğu için çok fazla inceleyecek bir şey bulamayabilirsiniz. Ama sosyal medya hesaplarına baktığınız zaman Reddit'te 2.4 milyon takipçileri bulunuyor arkadaşlar. Bu gerçekten çok çok yüksek bir miktar. Bunun dışında Twitter'a bakacak olursak da 3.6 milyonluk bir takipçi kitlesine sahipler. Burada da gördüğünüz gibi zaten Elon Musk hemen çıktı. Sık sık Dogecoin hakkında paylaşımlar yapıyor. Gerçekten çok büyük yatırımcılara ve takipçi kitlesine, yatırımcı kitlesine sahip bir proje Dogecoin. Bu kısımda insanların aklında beliren bir soru oluyor aslında. Dogecoin 1 dolar olur mu? Bununla ilgili ben analistlerin tahminlerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Fiyat tahminlerini internet üzerinden buldum ve burada bakacak olursak tahminlere göre 2028 yılında Dogecoin'in 1 dolar olması bekleniyor. Ancak elbette ki bunun herhangi bir garantisi yok. Biraz farklı bir coin aslında diğer coinlere göre. Diğer coinlerle karşılaştıracak olursak yatırım yapması biraz daha zor bir coin aslında. Bir anda size inanılmaz paralar kazandırabilir, sizi zengin edebilir ama bir anda cüzdanınızdaki paranın büyük bir miktarını da kaybedebilirsiniz. Bu yüzden Dogecoin'e yatırım yaparken aslında 2 kere belki 3 kere düşünmeniz gerekiyor. Lütfen yatırımlarınızı yaparken çok fazla risk almamaya çalışın. Yatırım yaparken sepet yapmaya çalışın arkadaşlar. Bir projeye bütün paranızı yatırmayın. 3-5 farklı projeye yatırım yapın. Bu şekilde yatırımlarınızı şekillendirmeye çalışın. Aksi takdirde hani daha çok kar etme ihtimaliniz olabilir belki, evet, ama zarar etme ihtimaliniz de çok daha fazla olacaktır. Bunu dikkate almanızda yarar var. Evet, benim Dogecoin ile ilgili anlatacaklarım bunlardı. Bu tarz içeriklerden haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bunun dışında Telegram kanalımdan da güncel haberleri paylaşmaya çalışıyorum. Telegram kanalıma katılarak da güncel haberlerden ve airdroplardan haberdar olabilirsiniz. Evet, bu videonun böylelikle sonuna gelmiş olalım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.